Come to Beşiktaş sezon 3'ün 18. bölümünden hepinize merhaba dostlar. Bu bölümde önce Fenerbahçe derbisi, daha sonra da Antalya maçını simüle edip Şampiyonlar Ligi'nde bir maç oynayacağız. Şampiyonlar Ligi'ne iyice ağırlık verdik. Geçen bölümde Mario Gomez'in uzatmalarda attığı iki efsanevi golle çeyrek final adımızı yazdırdık. Ben bu konuyla alakalı hatta bir anket açtım. İsterseniz onun bir sonuçlarına bakalım. En son Real Madrid ve Paris Saint Germain bayağı önde götürüyordu. Rakibimiz kim olur dedik. En fazla 5 tane ankete, yani 5 tane seçeneğe müsaade veriliyor. Buradan baktığımız zaman inşallah açılacaksın kardeşim. Eyvallah, eyvallah. Fenerbahçe hemen dibimizde zaten. Falan filan Max Kruse tamam. Ben onları yenerim kardeşim. Deplasman fark etmez. Beşiktaş affetmez. Evet. Paris Saint Germain'e o 42 oydan yani %64'ü Paris Saint Germain'e gitmiş. 45 oydan da ağırlıklı olarak Real Madrid'e gitmiş. Yani gerçekten çok çok <laughs> güçlü takımlar bunlar. Ama biz de boş değiliz. Evet, şimdi maça gidiyoruz. İnşallah oyuncularımız sakat, cezali falan değildir. Veyahut da bir şey falan var. Quaresma biraz pertimsi duruyor ama bu adam oynuyor. Lan Kagawa yapma be kardeşim. Yani paranı da veriyoruz be senin oğlum. Sen niye böyle yapıyorsun ya? Hani kardeşlik? Elini var. Eller ne der? Adriano yerine onu alın. Ah Gomez. Gerçi Gomez yani yüreğimizdeki yerini tescilledi bu adam. Eyşanımız. Evet. Kuduz var. Kuduz da baya level artmış be kardeşim. Dorkan var. Bajic var. Yani Bajic biraz daha nasıl diyeyim? Körpe kalıyor bu takımlara. Wellington. Ulan bu adam da kötü oynuyor ama Nohi değil lan. Diaby'i alalım. Ben de buna Diaby diyormuşum. Bir abimiz sağ olsun düzeltme yaptı. Böyle yapıcı eleştirileri gerçekten çok beğeniyorum. Ve kendimi daha iyi olma konusunda geliştirdiğini düşünüyorum. Bu yüzden yapıcı eleştiriler yapmaktan çekinmeyin. Şükrü Saraçoğlu'nda Fenerbahçe Beşiktaş karşısında Ezeli rekabet. Bilmem kaçıncı randevusunda. Şampiyonluk için inanılmaz önemli maç.
Derby day.
Eğer Beşiktaş maçı kazanırsa...
Rarely quiet, never, ever dull.
Oğlum forma renkleri aynı lan. Puan farkı 6'ya çıkacağız.
I'm Jon Champion, and sitting alongside me up here in our lofty perch in the commentary box is Jim Beglin.
Çıkaracağız. Evet. Tribünler tıklım tıklım.
Hi, John.
Evet.
I'm really glad to be here.
Diaby.
Let's hope these teams serve up a real cracker.
Sadık. Bu Malatya'dan bu eleman için bayağı bir Beşiktaş'ta Fener kapıştı ama herif Beşiktaş'a göz kırpıp şeye mi anlaştı?
Got it.
Öyle bir muhabbet var. Ricardo Quaresma.
Here's Quaresma.
Yapma. Elneny. Şimdi Kagawa. Ah, orada bir anlaşmazlık oldu ve Ljajic.
Go behind for a goal kick.
Harun. O adam da Bursaspor'un mu kalecisiydi? Yorumlarda paylaşabilirsiniz. Kagawa. Şimdi Ljajic.
Ljajic.
Kaçan aradan aslanım? Hiç mi Abubakar'dan?
Here's Quaresma.
Quaresma. Kaçardan. Aferin Ljajic.
Tries to slide it past the defence.
Diaby.
A shot!
Duf be, gole bak.
Scored!
Şükrü Saraçoğlu'nda Beşiktaş golü çok erken buldu.
1-0.
Golü bir kez daha izliyoruz.
Yeah, he's the danger man and he needs to be stopped.
İşte Quaresma, bakın Quaresma farkı.
He has great shooting prowess. He's the kind of player who just
Aldı topu. Harika bir şekilde Ljajic'e. Ljajic'ten çok hızlı pas.
Places him amongst the leading goal scorers.
Diaby topu bildiğin 90'a göndermiş kardeşim. Orada bir üçgen oluşmuş yani. Pisagor üçgeni bu. Eşkenar üçgen değil. Beşiktaş bu maçta gerçekten
They've scored a goal so early in the game.
Listen, whatever the manager has said before the game started, it's worked a treat.
elinden geleni yapıyor.
This is bright and sharp, and I think that goal is fully deserved.
Douglas. Ama derbilerde neyin olacağı belli değil. Ljajic. Offside.
When a high defensive line like that works, it looks very intelligent and very focused.
Bu arada Rise of New Champions'a olan ilginiz beni gerçekten çok memnun ediyor. Bunu tekrar tekrar söyleyelim.
But when it fails, it can make you look really foolish.
Umarım güzel bir seri olur. Eksikleri çok ama yani yıllardır bir Tsubasa oyunu yok.
Wants to get this forward.
Şimdi Kagawa vurdu.
Kagawa!
Ah be, kaleci izliyor ha.
It's a really good try, but no goal.
Bir bakın şuta.
Well, look, his odds from that sort of range were never great, and yet he almost produced a very, very good finish.
Kaleci mal gibi baktı lan. Lan kaleyi bulsa gol ha. Haydi kardeşim. Del Piero mu? Juventus'un efsanesi Del Piero mani. Marcelo yavrum benim be. Bu da bizim efsanemiz. Beşiktaş'tan başka takımda oynamam demiş Türkiye'de. Adamsın. Gerçi bunu diyenlerin hepsi oynadı ama bu Marcelo'da bir farklılık izliyorum.
Plays this forward. Ljajic.
İşte. Evet. Ljajic.
He's got in.
Del Piero varsa Zajic. Bakın Fenerbahçe burada topu kaparsak.
Midway through this first half, players settled in their camp.
Aferin Douglas. Douglas bırakmadı. Serdar Aziz'in gerçekten çok rahatsız ediyor Douglas. Hücuma kadar geldi.
Some slick passing on display.
Evet.
What can they make of it?
Fenerbahçe güzel paslarıyla çıktı. Marcelo. Elneny. Oh no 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 no.
It's through.
No no no. Not this time.
Douglas. Quaresma defansına yardım için geldi. Şimdi Kagawa.
It's on for him.
Ljajic.
Ljajic has an assist to his name.
Yok mu oğlum bir Allah'ın kulu?
This is lovely passing to watch.
Forma renkleri çok birbirine benziyor ya.
Dejan Stankovic.
Beşiktaş golden sonra biraz rehavete kapılmış gibi.
He's got in.
Fenerbahçe ağırlığını hissettiriyor. Hasan Ali Kaldırım mühendisi.
Now a chance for a cross. A tremendous header.
Abi ulan bu offside mi?
It's led to a goal. And how important could that be for Fenerbahce?
Kaldırım mühendisi dedik. Gol mühendisi çıktı be kardeşim.
Fine delivery and a header to match.
Böyle olmamalı.
Once he saw the cross was coming, he just poised it in position.
Neyse ben bir gol daha atarım. Sonra bir gol daha yerim. Bu maç berabere biter.
Got a great head to that. That's a very good finish.
The game restarts with the scores level again.
Caner Erkin. Ah ulan ah.
Yeah, we thought that this one would be close between the two sides halfway.
Oh, Ljajic'in koşu yoluna bomboş. Ljajic bunları pazara gönderir. Adem Ljajic.
And he's in here. Is this it?
Adem, Adem yer misin badem kardeşim?
Is that what it He was allowed far too much space.
Adem badem sever.
Well, the pass was so good, he didn't even have to control it.
Caner'in gerçekten bildiğin kabak gibi açıktı.
He just hit it first time and positioned perfectly well.
Ljajic böyle pozisyonları asla affetmez. Şu an kendisi sakat olsa dahi gerçekten... Dur lan şunu çıkarayım hatta. Dur oğlum dur.
Now up by a goal.
Oh, look, it's lovely having a player with such ability in your side.
Şey mi değişti lan? Kamera mı değişti sanki? Yok.
Always capable of coming up with something important.
Bana göre herhalde.
And he's done it again.
Evet, Elneny. Quaresma ikilisi orada bir sıktırdı.
The whistle goes, and it's the end of the first half.
Sıktırdı ne lan? İşte rakibini sıkıştırdı.
Well, it's always a good sign for a team when they're not really playing that well, but they've still got a lead.
Beşiktaş ikinci yarıya önde girecek.
But I still think they need a lot more vision in the
Kaleye çektiği 3 şuttan ikisini gol olarak
2-1 the scoreline.
hanesine yazdırdı Elneny.
3 goals to enjoy from the first half.
Şimdi Douglas. Douglas da dondurma markası gibi be kardeşim. Quaresma. Adem Ljajic.
It's on for him.
Ricardo Quaresma.
Quaresma.
Portekiz'in gülü. Hırçın Ronaldo'nun kankisi.
No, it's been cut out.
Diaby bugün bayağı suskun.
Steered away.
Abubakar alacağım ya. Douglas. Ne yapıyorsun evladım, ne yapıyorsun?
Throw.
Kariyerinde Barcelona olan bir adam böyle oynar mı lan? Puh sıfatına. Kagawa. Şimdi Töre. Şimdi Adem Ljajic. Quaresma gidiyor.
They're breaking out quickly here.
Enfes bir pas. Ama bir geçse Beşiktaş gerçekten çok ama çok rahatlayacaktı.
Pass cut out.
Eyvah. Eyvah. İndireyim mi lan adamı?
Through ball over the top.
Son 30 dakika.
Onside.
Aferin. Töre. Şimdi Kagawa.
Kagawa.
They really need to start looking for some space. The chances aren't going to come if they keep playing like this.
Adem Ljajic'in koşu yoluna koş lan koş. Al şu kaldırım ben içinden. Şimdi Kagawa yapıştır.
Kagawa!
Of be.
What a reprieve that was.
Kagawa bu maçta kesinlikle bir gol atacak gibi. Şimdi oyuncu değişiklikleri gelsin. Bu ne lan? Herifler bizim bu kanadı bildiğin şey yapmış. Quaresma yerine Robben aldım. Daha sonra Robben'i bu tarafa çekelim. Töre burada kaç oynuyor? Kuduz aldım. Kuduz. Abubakar, Pert Mert. Oynayacaksın kardeşim. Atacaksın o golü. Boşuna mı para verdik lan sana? Hiç sevmem böyle muhabbetler ama. Caner'den bir orta. Robben. Arjen Robben.
Good delivery, but I'm afraid the finish wasn't up to it.
Uçan Hollandalı. Manchester United'la anlaştı ama sezon sonuna kadar, yani transfer dönemi açılana kadar Beşiktaş'ın oyuncusu hala.
Oh, they really wanted that. They have so many players in the box. Everyone's committed to attack.
Free kick given by the referee.
Yapma yapma. Don't do this. Come on. Hakeme gözlük, eline sözlük.
It's the ball in.
İngilizce öğrensin kardeşim. Şimdi Enkudus soldan yardırıyor.
Chance for a counter here.
Bomboş bir alan. Şimdi önünde Kagawa aldı topu.
Through. He's onside here.
Rakibini geçerse tehlikeli. Kagawa. Kagawa gerçekten çok istekli bu maç.
Moses, whose goal-scoring skills have already been seen.
Orada Abubakar'a bir topu çıkarsaydım.
Rami.
Caner. Douglas. Çok enteresan. Ha, Abubakar. Şimdi Kagawa.
Kagawa.
Kaçan oradan salak çocuk. Arjen Robben'in koşu yoluna. Arjen Robben uçan Hollandalı. Enfes girdi. Hop. Şimdi Kagawa. Şimdi Ljajic. Abubakar.
He decides to shoot.
Beşiktaş inanılmaz pas yaptı ama bir türlü golü bulamadı.
He really should have put that away.
What a huge let-off that was. Conceding them would really affect the momentum to climb.
Ah ulan ah. Evet. L2. Hafif analog ve biraz yuvarlak. Kurun lan. Şimdi Kagawa.
Can he now find a finish? That certainly tested the keeper.
Kagawa bu maç. Ne bileyim ya. Sanki atabilirmiş gibi.
Ed.
Ha kardeşim. Of Del Piero oğlum bu herif çok değil. Eyvah eyvah.
A really impressive run through.
Ah Robben, ah işte Robben'in tecrübesi.
Got it. Footwork creating the counter-attack. Dejan Stankovic.
Ve maç bitiyor.
So that's it.
Beşiktaş deplasmanda golü 2 gol alıyor.
The final whistle. Such a Tight contest and a great one at times, with neither side prepared to settle for a draw at any stage of the game.
Fena oynamadık ama gene o deplasmanın dayanılmaz ağırlığı.
Good attacking.
Özellikle Del Piero'yu. Evet, Fener zaten şey olduysa Galatasaray zaten yarıştan kopmuş. Farkı 6 puana kadar çıkardık. Şimdi Fener düşünsün. Diğer maçı simüle edeceğim kardeşim. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde kim gelecek ya? Onu çok merak ediyorum. Şu milli takım seçimleri falan da olmazsa güzel bir kadroyla karşımıza çıkacak takımın ümüğünü sıkacağız. Haydi bastır Beşiktaş, ölümüne Beşiktaş. Sevdik gönül verdik her maçına geldik. Haydi bastır Beşiktaş. Eyvallah çocuk adam ver birine ver. Gitsin. Adriano. Eyvallah eyvallah aslanım. Senin jübilen bizde kardeşim, korkma. Yani bu kulübe hizmet eden adamı asla unutmayız. Her zaman başımızın üzerinde yeri vardır. Tamam mı kardeşim? Ne oluyor lan? Yani bir terane var gibi ama. Evet, karşımıza Antalyaspor var. Antalyaspor'un başına da yanılmıyorsam Çağdaş Atan geçti. Eski Beşiktaş'ta oyuncu. Beşiktaş'tan önce de Gençler Birliği'nde oynuyordu bu adam. Sonra Denizli'ye falan gitti. Denizli'de mi oynuyordu? Ya biz Gençler Birliği'nden bir ara forvet alıyorduk abi ya. Ne bileyim Ahmet Aslan, Süleyman Yola, Veysel Cihan. O ara güzel bir takımdı. Eyvallah. Ne diyor? Oh yeah. Mario Gomez. Nohi çıkışta. Enini koyalım. Onun dışında takım iyi. Takım kazanabilir bu maçı. Ya kısmet. Yapma be. Gitti. Neyse. Şampiyonlar Ligi için değer. Vay. Bakalım ki. O Atletico Madrid çıktı be. Atletico Madrid de Bayern Münih'i mi elemişti? Bayağı sağlam bir takım. Bayern'i karşımda isterdim kardeşim ya. Gerçekten isterdim yani. Evet. Liverpool, Paris Saint-Germain, Beşiktaş, Atletico. Bir dakika, Atletico'nun oranına bakmak istiyorum ya. Kaç? Inter Real, Manchester Juventus.
City ile Juventus oğlum. City ile Juventus maçı büyük ihtimal finali belirleyecek. Yani final o takımdan çıkacak. Çünkü ikisi de çok ama çok üst düzey takımlar. Ya oğlum milli takım seçimi falan istemiyorum ya. Oyuncuları pert etmeyin Allah aşkına. Atletico Madrid şöyle söyleyeyim 42 oydan %36'sını almış. Tabi bu iki seçenek arasında. Yani işte 3'te 2'ye yakın mı? 3'te 1 yakın mı? O tarz bir oy almış. Oğlum bu hiç iyi olmadı ya. Marcelo da pert. Ne yapayım kardeşim? Ulan tarihin en önemli maçına çıkacağız. Beşiktaş bir kere, yani bir iki kere Atletico Madrid'de oynadı diye hatırlıyorum. UEFA çeyrek finalinde falan. Tabi Atletico o ara bomba bir takımdı yani, ne bileyim efendim. Bir dünya güzel oyuncusu vardı. Hatta Simao gol atıp sevmemişti. Onu hatırlıyorum. Ulan Beşiktaş'tan da kimler geldi, kimler geçti. Kimler geldi hayatımdan, kimler geçti. Biliyorum hayatım, bir dakika. Ey maşallah, Oblak, o Maicon, Guardiola mı? Diego Costa. Vay be. 4-1-3-2. 4-1-3-1-1. Turamsa. Oho. Takım konuşuyor kardeşim. Takım konuşuyor. Böyle güzel takıma karşı oynamak beni ancak mutlu eder. Şey maçının finali de Atletico Madrid'deydi değil mi? UEFA'nın finali. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Hiç. Şimdi bakalım kimleri oynatabiliriz. Ya Pert Mert oynayacağım birader. Görev verilirse oynayacağım. Bitiyorum şu müziğe be. Düğünümde bu müzik çalsın lan. O da bir yüz olmuş.
Beşiktaş Vodafone Arena'da Şampiyonlar Ligi'nin çeyrek finalinde karşısında Atletico Madrid'i ağırlıyor. Çok ama çok önemli bir maç. Kendi evinde mutlaka galibiyetle ayrılmalı Beşiktaş. Rakip inanılmaz güçlü. Guardiola var lan herifte. Yani teknik direktör olarak bildiğimiz adam aslında Barcelona'nın defansif orta sahası zamanında ama
This, the quarter-final, no margin for error for either team.
şimdi maça başlıyoruz. Şimdi onlar düşünsün.
Dungeon and Jim Beglin on duty here.
Şimdi Dorukhan Toköz. Evet. Başarılar Beşiktaş'ım. Umarım yarı final maçına biz gideriz. Eyvallah. Ne yapıyorsun Douglas be? İçim içime sığmıyor. Rubinho, Dorukhan, Quaresma, Kagawa, Ljajic, Abubakar'ı koşuyor.
Wants to get this forward.
Abubakar.
This could be interesting.
İndirdiler herifi orada. İndirdiler herifi kardeşim. Adam tut. Adam tut. Aynen kademe. Nasıl sonra indiren çıkar.
He's attacking down the flank.
Çıksana oğlum ben. Aferin. Bak kademe, kademe dersi kardeşim bu. Töre.
He's got in.
Abubakar.
They're breaking out quickly here.
Bakın Kagawa'nın koşu yoluna. Dur çek. Töre. Ljajic. Oğlum Töre manyak. Ben şeyi attım sen. Şimdi Quaresma.
Here's Quaresma.
Herifler indiriyorlar habire. Töre aldı. Ljajic.
There's a possibility here for a shot.
Yapma. Kaleye ilk şut out'a gitmemeli.
That's a wasted opportunity.
Well, it's interesting to see how effective the counter-attack was.
Beşiktaş çok istekli ve mutlaka golü bulmak için elinden geleni yapacaktır.
When you move the ball at pace like that, it only takes seconds to create.
Başarılar. Hadi bakayım. Hadi kardeşim.
Very quickly at the scene of the crime. A set piece for Atletico Madrid. Hits a ball in. Possibility for a shot.
Oh, that was such a good chance.
Oğlum o neydi lan?
What a save.
Çok saçma sapan pozisyonlar.
He was in such a great position in front of goal, and you'd expect him to score from there, but somehow.
Bunda niye böyle oldu? Adriano yedirme. Aferin. Yılların tecrübesi. Keko ver lan topu. Şimdi Kagawa.
Sloppy pass, intercepted.
Şimdi Abubakar. Bir kez daha Kagawa bomboş önünde alan. Ama doldurmaya çalışıyorlar.
Kagawa.
Çek. Ya işte.
Poor.
Ya işte. Ver kartı, ver kartı, ver.
Will he go direct here?
Daya bir bu maçta hat-trick yapmıştı. Kagawa'dan orta.
Here's a ball in. On his head.
Abubakar. Dışarıya.
Nearly, but in football terms, nearly is nowhere.
Ellerim terliyor ya heyecandan. Bu maçta mutlaka galibiyet lazım kardeşim.
Well, really, he just cut across the shot slightly, and that may have cracked the wrong side of the post, but that's very unlucky.
Mutlaka ama mutlaka.
Now Koke puts it backwards. No, it was cut out.
Victor Ruiz. Yapma yapma. Hata yapmayın, hata yapmayın. Bu adamlar o yapma be.
And he was obstructed there. Referee gives the free kick.
O maçın işte eyvah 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 eyvah.
A set piece for Atletico Madrid.
Eyvah.
Well, I think it might be a touch too far to have a go at goal, but I've been proven wrong in the past, and maybe again.
Of. Nasıl bir koydu lan? Şimdi Abubakar. Töre bomboş.
And now the counter.
Gökhan Töre. Yerli Robben. Çakması yani. Abubakar. Şimdi Ljajic. Aldı. Ah.
Diego.
Beşiktaş iyi oynuyor ama bir türlü golü bulamadık. Bunlar da kontratak falan takılıyorlar. Kagawa aldı. Töre. Adem Ljajic.
Ljajic. Great ball over the top.
Abubakar.
Hits the ball.
Abubakar direkt, inanamıyorum. İnanamıyorum.
Nicely fed in.
Well, we call that a slide rule pass.
Bu sefer R2 yapalım.
Time to absolute perfection. Quality ball.
Demek ki öyle bir şey varmış bu Ljajic'in. Oğlum adam akıllı orta açsana Kamil. Şimdi Kagawa.
Kagawa
Orta açacağız. Ama bir Allah'ın kulu yok. Douglas.
sends it towards the centre.
Orta. Adem Ljajic. Adem Ljajic.
1-0.
Muhteşem bir gol atıyor. Douglas'ın ortasında ilk yarının son dakikalarında
Cross was inch perfect. It demanded that finish.
Well, once he saw the cross was coming, he just ghosted in position.
Beşiktaş golü buluyor. Bakın Douglas çok güzel bir orta.
Great effort. Very good.
Adem oynadığında Beşiktaş'ın kuşkusuz en kaliteli oyuncularından biri olduğunu bize defalarca kanıtladı. Bir oynasa eşşoğlu eşek.
So we resume at 1-0.
Canımın içi eşşoğlu eşek de hiç.
Well, when you look around the dressing room and think, who can I depend on?
Evet.
This is the guy for me.
Beşiktaş bir gol attı ama bu golün devamı gelecek.
He's such a wonderful technician.
Vodafone Arena'da gol show yapmak bizim boynumuzun borcu.
Referee blows his whistle for the first half to a close.
Oh, there's no better time to score than that.
Bu gol bizi daha fazla goller bulmamız için ateşleyen bir güç olacak.
This changes the mood in both dressing rooms.
1-0, and we hope for more of the same in the second half.
Diego Simeone yandan sırıtıyordur. <laughs> Dimi Gargi. Hadi bakayım. Eyvah Maicon.
What options are there for him?
Ben açtım. Hop hop. Nereye lan? Burası Vodafone Arena aslanım.
Well, it's a sharper cutting edge they need in front of goal.
Töre. Kaç aradan.
Tries to slide it past the defence.
Şimdi Kagawa. Lan oğlum nereye atıyorsun salak çocuk?
Behind for a goal kick.
Sinirlerim bozuluyor bazen kardeşim. Yani ben yanlış mı tuttum lan bu zaman mikrofonu? Neyse.
A fine display of slick passing.
Evet. Dorukhan Toköz. Ya.
Caught him there, free kick.
Her şeye faul kardeşim ya.
A set piece for Atletico Madrid.
Bunların canı altından bizimki bakırdan mı lan?
He sends it in.
Eyvah eyvah. Aferin.
Well, listen, when it's congested through the centre of the pitch like that, they'll threaten more from the wider position.
Douglas. Yapma be Kagawa. Kagawa sırıtmaya başladı ama.
Picked off there.
Ver ver. Eyvah eyvah. Piston aşağıya.
And he'll shoot here.
Sakin. Evet.
Kagawa
Yavrum Töre yardır. Yardır Mürsel.
looking to thread it through. No beaten to it.
Top bir geçse. Biraz geç attım. Erken pozisyon atsaydım.
Plays this forward.
Marcelo. Yavrum be.
Şimdi Douglas ilk golün ortasını açmıştı.
It's a ball in.
Abubakar yetişemedi bir türlü.
He so nearly met that cross.
Artık oyuncu değişiklikleri gelmeli. Evet, pert bir töre var. Onun dışında Kagawa çok sırıttı bu maç. İyi oynadı ama bayağı bir sırıttı. Çift forvetin döneceğiz. Şimdi Kagawa yapıştır.
Kagawa! Off the bar!
Uf be! Gider ayak bir de gol atsaydı, kendini bir alkışlatsaydı.
Maicon.
Gene alkışlarız da golle daha güzel olurdu be.
Easy pickings, really.
Değil mi kardeşim?
Ljajic, already a goal scorer in this match.
Aynen aynen.
Quarter of an hour remaining.
Lan tut adam.
It's on for him.
Yavrum tökez aferin. Şimdi Kagawa.
Got it. Slides it through.
Abubakar'ın koşu yoluna hadi hadi.
It's come through to him nicely.
O topu oradan bir alsam.
Now Koke.
Şuradan bakalım bir oyuncu daha pert olmuştur kesin. Hayda. Bunun takım da iyi. Neyse değiştirmeyelim ya.
This is lovely passing to watch. An illegal challenge, says the ref.
Oğlum var ya bu kaçıncı foul lan?
A set piece for Atletico Madrid.
Hadi bastır Beşiktaş. Bir gol atsak. Çok ama çok avantajlı bir skor elde edeceğiz.
Ball in. Cleared to safety. It's a corner.
Atletico Madrid bizi iyi tanır. UEFA'yı vermedik.
Ball in.
Şampiyonlar Ligi'ni vereceğiz.
A header this time.
Evet.
Oh, he's missed it.
Aynen.
I think he rushed that. He had a bit more time than he realised.
Kardeşim kaçırsın.
He could so easily have equalised there.
Keçileri kaçırsın. Golleri kaçırsın. Kafa yesin manyaklar.
Here's Emanuelson.
Aynen hemen. Hop hop hop.
There just isn't enough movement for them.
Adem Ljajic.
They're struggling to make a breakthrough.
Abubakar çok çok tırt kaldı bu maç ya.
Maicon. Good footwork, creating the counter-attack.
Aferin Ruiz. Şimdi Abubakar.
To get this forward.
Diaby'nin koşu yoluna Diaby.
This is very pleasing on the eye.
Adem Ljajic bir kere daha. Ah be Ljajic.
And there is the final whistle.
Evet Beşiktaş.
Just the one goal, but enough to win the game.
Çeyrek finalde rakibini kendi evinde 1-0 yeniyor.
Once they got that goal, I just thought they were very dominant through the game, Jim.
Ulan bir şutumuz kaleyi bulmuş, o da gol oldu zaten be.
And that clean sheet, you know, key to the win.
2-3 tane direkte patlayan şut var.
So before we leave the stadium, there's just time for me to say my thanks to
Olsun, kötü oynamadık. Güzel oynadık. İyi bir futbol sahaya yansıtmaya çalıştık. Evet bu arada City 2-1 yenmiş kendi evinde. Büyük ihtimal. Inter 2-1 yenmiş. Vay be, bir tek biz gol yememişiz ha. <laughs> Bu Liverpool Paris Saint-Germain maçı da kritik ha. Bunun galibiyle oynayabiliriz. Eyvallah. Eyvallah kardeşim.
Evet dostlar, bu bölümden bu kadar. Sonraki bölümde bir saniye müsaadenize bakayım. Aynen, gene bu sefer artık yarı finalde oynayıp oynayamayacağımız belli olacak. O bölüme kadar kendinize çok iyi bakın.